Burası Ankara'yı Bolu ve İstanbul'a bağlayan Anadolu Otoyolu. Yoğun kar yağışı var. Araçlar ilerleyemiyor. Ulaşım tamamen durmuş. Meteorolojinin uyarısının ardından soğuk hava ve kar etkisini göstermeye başladı. En kilit noktalardan biri Bolu'ydu. Akşam saatlerinde etkisini gösteren kar yağışı kazalara neden oldu. Yolda kalan tırlarda cabasıydı. Kilometrelerce araç kuyruğu oluştu.
Ankara-Bolu arası yol kapalı. Yaklaşık 1,5 saatten beri yoldayız.
Kış lastiği takmayan ve zincirsiz yola çıkan sürücüler kara hazırlıksız yakalandı. Kırşehirspor taraftarı 20 kişi de Bolu Dağı'nda mahsur kaldı.
Allah'a şükürler olsun. Bolu Dağı'nda mahsur kaldık. Araçları görüyorsunuz. Evet, Kırşehirspor taraftarları bu karın mutluluğunu yaşıyorlar.
Sabah da manzara farklı değildi. Anadolu Otoyolu Ankara yönünde ulaşım Abant Kavşağı'ndan itibaren kapandı.